Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Kinetik Kum'dan ne çıkarsa Selena Kombin Challenge'ımıza başlıyoruz.
Evet, herkese merhaba. Hadi başlayalım o zaman. Karakterlerimiz burada kinetik kuma saplanmışlar. Onları kurtaralım. Bu arada tarafım benim burada.
Evet. Benimki de burada.
Evet, mint saçlı bebek de ben bu yarışmaya katıldım.
Ben de şişman bir bebekle katıldım. Biraz riske girdim.
Evet, Elif Nur biraz riske girdi. Burada kıyafetler, aksesuarlar, ayakkabılarımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. Zaten göreceksiniz.
Evet.
Karakterlerimizi seçerek başlıyoruz.
Tamam. Ben Selin, Leyla ve Nazlı, yani 4 meleği seçiyorum. Burada Selena da var. Şöyle hemen açmak istiyorum. Bana 6 numara çıktı.
Şöyle biz de bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Beyaz spor ayakkabılar çıktı bana. Şöyle göstereyim. Bu şekilde.
Ben burada Selena'yı seçiyorum. S, L, N, Selena, Selena diyerek Selena'yı seçiyorum ve Selena'nın bana güzel bir şey getireceğini zannediyorum.
L, Na, Selena, Selena.
7 numara geliyor bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bana da buradan beyaz telefon çıkıyor.
Beyaz telefon. Evet, ben Müstesna'yı seçiyorum. Şöyle. Adını ne dedi söyleyiverdim.
Müstesna, müstesna.
Müstesna, müstesna. <laughs> Hemen
Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol.
diyerek hemen açıyorum. 5 numara çıktı. Şöyle.
Ben de göstereyim, neden çok fazla gözükmüyor. Şöyle, evet. Elif Nur'a 5 numara çıktı.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir ayakkabı çıktı.
Evet.
Hemen mor.
Tüm ayakkabıları silip süpürüyor.
Mor ayakkabılar çıktı.
Bana buradan şişmiş kıvılcım seçiyorum ben de. Aslı! Bana onu alacaksın yoksa nefesimi tutarım diyorum ve 10 numara çıkıyor.
Nefesimi tutarım. 10.
Allah Allah, bugün böyle gözükmüyor. Şöyle göstereyim. 10 numara çıktı. Sonuncu olan şöyle çanta. Sarı çanta çıkıyor bana. Şu ana kadar çanta ve aksesuar çıktı. Hala bir kıyafet çıkamadı.
Ben Hades'i seçmek istiyorum. Belki kötülükten yana bir şansım vardır diyerek hemen açıyorum. Bana 4 numara çıktı.
Evet, Hades galiba yine birine sinirlenmiş.
1, 2, 3, 4.
O Selena olabilir. Baksanıza nasıl sinirli bakıyor.
Sen Hades'e mi kötü olduğunu düşünürsün yoksa ayakkabılarının olmadığına mı üzülürsün?
Evet. Birazdan sen de elbisenin olmadığını üzüleceksin diyorum ve buna inanıyorum. Ve Leyla'yı seçiyorum.
Bana hiçbir şey yok.
Evet. Leyla'dan bana ne çıkıyor? 3 numara çıkıyor ve kıyafeti sonunda alıyoruz arkadaşlar.
3.
1, 2, 3. Ve şişman kıyafeti olsun ve bize çok yakışacağını düşünüyorum.
Şişman kıyafet.
Göreceğiz arkadaşlar birazdan şişman kıyafeti miymiş. Bakalım kim daha güzel olacak.
<laughs> Evet. Her neyse, ben Zülfikar'ı seçmek istiyorum. Biliyorsunuz Müstesna'nın oğluşu.
Evet, şişman oluşu.
<laughs> Evet, hemen 1 numara çıkıyor. Yine çok gözükmüyor. Neden bugün böyle oldu bilmiyorum. 1 numara.
1 numara çıktı.
1.
Gerçekten mi?
<laughs> Elif Nur'a şişman olduğu için mükemmel fit bir kıyafet çıkıyor.
Çok
Zayıflayınca giyecekmiş onu. Ve ben buradan Aslı'yı seçiyorum.
şaşkın şaşkın bakıyor.
Evet, Aslı yine bir şeye şaşırmış bir şekilde bakıyor. Galiba Ekrem yine kızlara bir şeyler almış. Açıyorum ve 9 numara çıkıyor. 9 numarada bir kolye var.
1, 2, 3.
Şöyle gümüş bir kolye çıktı bana da.
Bana da ay pardon.
Kıyafetimle ne alaka denilebilecek bir şey ama yapacak bir şey yok.
Honos ve Selin kaldı. Ben Selin'i seçmek istiyorum ve Selin'den bana 8 numara çıktı.
Evet.
Şöyle gösteremedim. 8 yani buradaki tatlış mı tatlış kalpli çanta çıktı.
Evet, bana da Honos kaldı. Burada Honos'un filmden bir karesini görüyoruz. Çok yaşa
Hapşı Honos.
dediği bir sahneydi. Hapşu dediğinde çok yaşa diyor. Çok yaşa diyeceğine de hapşu diyorlar.
Evet.
Şöyle göstereyim size de. 2 numara çıktı.
Sana da zaten.
Zaten son şeydi.
Evet, benim kıyafetim yok. Çok mutluyum.
Evet, burada var senin kıyafetin ama altın olmuyor galiba.
<laughs>
Neyse, onu da halletmeye çalışırsın artık. Yılan derisi elbise bana çıkıyor.
Evet. Ay uçtu.
İstersen seninle bir şeyi takas edebiliriz.
Takasa mı girelim diyorsun? Ayakkabı istiyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Ben sana alt vereyim, sen de bana ayakkabı ver. Bu zaten şişman olacağı için bana olmayacaktır arkadaşlar.
Okey, olur.
Onun için ben bunu sana vereyim. Sen de bana...
Bunları vereyim mi? Mor ayakkabı.
Yok, bana mor uyumlu değil. Sen de bana
Kimi vereyim? Hangisini? Kimi vereyim?
kahverengi topuklu ayakkabılar. Çünkü benim bebeğimin ayakları topuklu.
Peki.
Evet, böyle bir takas yapıyoruz.
Şöyle. Şöyle vereyim.
Ben ayakkabılar aldım.
Teşekkürler.
Ona altı verdim.
Evet.
Şimdi bebekleri kıyafetlerini giydirelim ve...
Gelelim. Ve geldik. İşte buradayız. Benim bebeğim bu şekilde bir turuncu detaylı bir üstü var. Çiçekli bir taytı var. Beyaz ayakkabıları ve turuncu bir çantası var.
Evet, gayet uyumlu gözüküyorsun. Böyle ben de göstereyim şu elbisenin muhteşemliğine bakar mısınız? Bu birinci olmayacak da kim birinci olacak? Ayakkabıların uyumluluğu peki.
Peki çantamın uyumsuzluğu?
Olabilir, o kadar da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bunu arkadaşlar bilecek. Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda da hangi karakterlerle yapmanızı istiyorsanız tekrar onu da aşağı yorumlara yazın arkadaşlar.
Şöyle tekrar göstereyim. Yorumlara yazın.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.